Selamünaleyküm canlarım, selamünaleyküm. Bakın şimdi size nereden Kur'an okuyacağım. Annemin bahçesindeyim. Kahvaltı yaptık. Ondan sonra cuma saatine kadar biraz vaktimiz var beraber, çünkü duaya gideceğiz annemle. Şöyle ayarlayayım. Ondan sonra e, ben de dedim ki elmanın altında size Kur'an okuyayım dedim. Malum bu elma ağacında bir şey var. Yani Hazreti Adem e, babamız, Havva annemiz elmayı yemiş. Newton'un kafasına elma düşmüş. Belki benim de kafama düşer de ben de bir şeyler bulurum, icat ederim falan diye, de, diye dedim elmanın altına oturayım, Kur'an okuyayım. Bu ağaç bizim çocuklarımızın ağacı. Ee, çocuklarımın babasıyla beraber o zaman hani her çocuk için bir ağaç dikmek gerekir diye duyduk. E, hatta iki tane ektik ama e, bir tanesi armut da ekmiştik. O olmadı. Bu elma tuttu. Çok da güzel veriyor böyle, baksanıza maşallah. Pırnakıl elma dolu bu sene. E, bereketli olsun. Ay bir taraftan da e, bir saniye şu telefonun kablosunu halledeyim. Ha, kırılmış tutacak da. Onun altında Kur'an okuyayım dedim. Evet. E, Veli Tahir Erdoğan, Kur'an Bana Ne Diyor? Tavsiye ediyorum. Çok harika bir e, meal. E, ayetlerin dışındaki açıklamalar çok güzel. Tavsiye ediyorum size. Ben de e, Cem Özkök'ten kardeşim görmüştü. E, ben de kardeşimden gördüm, aldım ama gerçekten çok e, böyle tatlı tatlı bir lezzet almaya başladım. Açıklamaları çok güzel. Bugün size Fatiha e, suresini okumak istedim. Hadi bakalım. Niyet ettik Allah'ım senin rızan için Kur'an'ı okumaya, senin sözlerini anlayabilmeye, senin söylemek istediğin gibi Kur'an'ı anlayabilmeye niyet ediyoruz. Yaşayan Kur'an olmaya, e, Kur'an'la e, hal ve hareketlerimizi şekillendirmeye, efendime söyleyeyim, Kur'an sevgisini kalbimizde hissetmeye, idrak etmeye, anlamaya, uygulamaya niyet ediyoruz Allah'ım. Amin, amin, amin. Ee, bir dua daha vardı. Allah'ım Kur'an'a başlarken ki ve Kur'an'dan ayrılırken ki e, davranış ve eylemlerimi doğru ve tutarlı kıl ve katından beni destekle. Katından beni dinleyen kardeşimi de destekle. Amin. Fatiha suresi yedinci ayet. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde birinci yılda Mekke'deyiz. Böyle açıklamalar yapıyor her e, surenin başında, çok anlamlı, çok güzel. Alak suresinin beş ayeti inmiş. Bunun yanında sureler kategorisinde yeryüzünü ilk şereflendiren sure Fatiha olmuş. Bakın ne kadar güzel dile getirmiş. Yeryüzünü ilk şereflendiren sure. Bunun da mesajı şu olmuş. Allah yeryüzündeki gönül fethine Fatiha ile başlıyor.